Değerli dostlar, imtihanımız ağırlaşmadı. Biz sorumluluklarımızı ve Allah'ı unuttukça imtihanımız ağırlaşmaya başladı. Ve ve sen ve sen yine denendiğinde ve yine kalbin daraldığında ve yine bütün kapılar yüzüne kapandığında ve yine ne yapman gerektiğini bilmediğinde uzun uzun düşün ve hatırla yaratanını. Allah, Allah kuluna kafi değil mi? Etrafımızda bazı insanlar zahiri bütün ibadetleri yaparlar. Fakat kalplerini gözetmezler. İçleri kibir, haset, Allah korusun ve riya doludur. Kalp kırarlar, insanları üzerler, herkesle kavgalıdırlar ve öfkelidirler. Ama Ama bilmezler ki kötü huy bütün ibadetleri yok eder. Bilmezler ki bütün ibadetlerin başı güzel huy, iyi ahlaktır. O zaman bu tip insanlar için dışımız Mevlana, içimiz Ebu Cehil gibi olmasın sakın ha sözümü bir kez daha hatırlatmak isterim. İmtihanın farkına varanlar, öteki dünyanın farkında olanlar. Biz, biz öyle yaşamalıyız ki bizi öldürmeye gelen bizde dirilsin. Yoksa hariçten okunan gazelin hiç kimseye bir faydası olmayacaktır. Kıymetli dostlar, öldükten sonra senden alınacak ilk şey ismindir. Sana, sana cenaze derler sadece. Kimse isminle çağırmaz. Toprağa verirken dahi adın zikredilmeden cenazenin ucundan tut der birileri. Sahi, ismin dahi seni terk etmişken soyun, paran, malın, mülkün sana ne verebilir ki? Dostlar, gelin ölmeden önce ölelim ve hayatımızı buna göre dizayn edelim. Gerçek alem ebedi mutluluk için var. Gücümüz yettiğince gayret edelim. Elbette eksik olacak bazı şeyler, elbette yanlışlıklar olacak ama Allah tamamlayacaktır. Elbette günahlar olacak, hatalar olacak, yanlışlar olacak ama Allah affedecektir. Samimi bir yürek bu hayattaki en değerli mücevherdir. Ona sahip olanlar her iki cihanda da kazananlardır. Senin de, senin de kazanmış olmanı temenni ediyorum. Kıymetli yürek, Allah dışında her şey geçicidir. O güzel kalbini yorma. Bu hayat bitecek ve hepimiz için yepyeni, çok muhteşem bir hayat başlayacak. Yaşarken darlanacaksın. O zaman elini aç ve dua et. Dua ederken Allah'ım istersen beni bağışla, istersen bana rahmet et deme. Dileğin neyse kesin olarak Allah'tan onu iste. Bilmiyor musun? Allah'ı zorlayan hiçbir kuvvet, kudret yoktur. Peki o zaman İsteklerini ona net bir şekilde neden iletmiyorsun? Ayrıca, ayrıca bizim Allah'a istediklerimizi vermesi için değil, razı olması için, yani onun bizden razı olması için ona dua ve kulluk edelim. Eğer razı olursa sevgili dost, vermesiyle bizi şaşırtacaktır. Dostlarım, aldatan bizden değildir diyen sevgili peygamberimizi çoğu zaman hiç duymuyoruz, farkında mısınız? Ne yapıyoruz? Hileyle aldatıyoruz. Başka bir kadın veya erkekle, tövbe haşa, aldatıyoruz. Sözlerle aldatıyoruz. Eksik veya fazla tartarak son zamanlarda bayağı moda oldu, aldatıyoruz. Peki, peki aldatıyoruz da aldatan aldanmıştır ayetini bilmiyor muyuz? Dostlarım, gelin dürüst ve doğru bir şekilde bir yaşam sürerek yetinmeyi, bu çok önemli bir kelime, yetinmeyi bilerek hiç kimseyi hiçbir sebep adına aldatmayalım. Değerli dost, biliyorum hayat cehenneminde onca dert ve musibetle karşı karşıya kalıyorsun. Biliyorum yüreğin yanıyor ama, ama buna rağmen tevekkülü elden bırakma. Çünkü ne diyor Yüce Rabbimiz? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Yani Allah hiç kimseye kaldıramayacağından daha fazla yük yüklemez. O zaman, o zaman gel hadi yükünü ağır görme ve daha ağır yükler yüklemediği için Allah'a şükret.